Ben esnerken pek istemiyorum öyle.
Neyi?
Biz seninle bunu konuşmuştuk.
Neyi lan?
Esnerken çekilmek istemiyorum.
Yani hayır, vücut, vücut olarak esnerken ben mesela sportif olarak.
Ben kurallara uygun. Şu an kural, kuralı bozdum. Kuralı bozdum. Yok.
Çünkü onu çok yaptığını görmedim daha.
Yapıyorum.
Ne zaman?
Sonunda künefe olursa yapıyorum.
Bu arada şöyle bir durum var. Biz seninle zamanla dalga geçtik. Hani spordan çıkıp kebapçıya gittin diye.
Evet. Bunun sonra ve bunun sonra tıbbi olduğu <laughs> açıklandı.
Ya künefe, künefe yemesen...
Sen bunu uydurmuştun. Ama dengeliyorum onu.
Şimdi mesela şu mesela ben spordan çıkıp hamburger yiyorum. McDonald's'ta, burger'da değil ama hani butik olarak.
Yani dediğime geldin.
Çünkü yani protein, eti, karbonhidrat hepsi bir arada yiyorsun işte.
Evet doğru.
Ne yapıyorsun görüşmeye?
Ne yapıyorum? İşte yani eşek gibi çalışıyoruz. Çalışıyoruz.
Rahatsız mısın bu durumda?
Yok, çok memnunum. Çok memnunum.
Zaten burada hani geçen sene şeyi konuştuk ya, bu tutkuyla ilgili.
Çok memnunum.
Hani bir şeye ulaşmak için yakıt gibi tutku diye.
Evet. Lazım.
Yani lüzumla açıklanabilir mi bilmiyorum bu hani tutku lazım deyip de yani bu hani şey tutkudan, eti tutkudan bahsetmiyorum tabii.
Hayır hayır. Lazım da hayır onu şöyle uğraşanın bunu devam ettirebilmesi için onda tutkunun bulunması lazım.
Hayır şimdi lüzumat giderilmesi gereken bir şey ya.
O işle uğraşan. Ha. Levazım. Ha.
Levazım daha doğrusu.
Levazım evet.
Levazım değil mi?
Ha, evet.
Hani bunu ulan benim tutkum, fazla tutkusu olan var mı yani? Tutkuyu marketten gidip Esin tutku var mı ya?
<laughs> Ha yok Esin'le o kar.
Esin, Esin tutku var mı deyip ha tutku bulamayız.
Ya, Çelebileri karıştırmayalım mı?
Yani o biraz demek ya içinden gelecek ya da bir şey yaşayacaksın.
Evet.
Bir felaket olabilir. Bir aydınlanma olabilir. İlla çok olumsuz bir durum olmak zorunda değil.
Olabilir o. Evet tabii. Birçok birçok sebebi olabilir.
O birazcık itici kuvvet olacak. Senin itici kuvvetin, motivasyonun neydi?
Herkese çok sorulan bir soru. Ben orada biraz Ethem Hoca'dan çalıyorum repliği. O çok öyle saf yani bir merak yani. Canım istedi araştırdım. <laughs> Canım istedi okudum. Ee, ki canım istedi okumadım.
Canım istedi okumadım. Ki senin elinin tersiyle ettiğin çok fazla metin vardır. Birazcık Türkiye'de kitap okuma alışkanlığı Kürk Mantolu Madonna, işte Peyami Safa, hani bunları aşağıladığım için söylemiyorum hepsini çok.
Hmm. Ya ben alan kitabı alan kitabı okurken onları beslemek için diğer dallardan da bazı yayınları takip etmeye çalışıyorum.
Ya işte hani başka seçeneğimiz var mı?
Başka seçeneğimiz bilmiyorum ki yani kişiden ne için okumak haricinde başka şey.
Okumak haricinde başka bir yaşamak için.
O yani yaşama şartı değildir herhalde.
Yaşamak için.
Ya zevk ya, kimse zorla bir iş yapmasın.
Yok orası öyle.
Merak ediyorsa okusun, zevkli geliyorsa okusun, zevkli gelmiyorsa okumasın. Ben çok biliyorsun özgürlükçüyüm bu konuda.
Evet sen ama son dönemde o biraz özgürlükçü bir adam olmaya başladı.
Ha. Her zaman öyle. Her zaman öyleydim. Özgürlük benim, özgürlük benim, özgürlük benim karakterimdir.
Siktir git, ben seni, sen, senin çocukluğunu da bilirim. O zaman sen karaktersizdin bir ara. Yani çünkü hiç alakan yoktu özgürlükle sen.
Yok yok yani bunları kimse yutmaz.
<clears throat> Neyi?
Bu, bu yalanı kimse yutmaz.
Bu yalan değil oğlum.
Benim her zaman
Bu evrakla gerçek lan. Bu Murat Bardakçı yayınladı bunu.
<laughs> yok yok oraya varmadı. Hiçbir zaman oraya varmadı.
Yok oğlum mu? Benim var gazeteci arkadaşlarım var. Hep senden iyi olmasın. Bunların hepsi ortaya çıktı.
<laughs> Çıktı mı?
Senin zamandaki beyanatların, bir tane halk ozanı ile ilgili beyanatın var.
Çıktı mı? Bir, bir, bir Yalçın Küçük'tür adı. Girelim mi oraya?
Girmeyelim.
Bunlar bomba.
Hiç ya Yalçın Küçük.
<laughs> Yapalım mı?
Ya şu an ulusalcılarla uğraşacak vaktim yok. Yalçın Küçük dedim sen Hulki Cevizoğlu falan.
Bunlar yok yok. Yok yok siyaset dışı bir mesele olarak.
Sayın İncir Kabuğu bak sen ölmekle uyumayı birbirine karıştırmışsın söyleyeyim.
<laughs> Yok yok. Hocayı bir canlandırmak istiyorum bir. Evrak dedin, belge, kitap dedin. Ben bir anda böyle bir bomba atasım geldi.
Hı hı. Şey mi ben iktisat değil profesörüyüm ben.
<laughs> O iktisat profesörü çok güzel.
Bu kızın ne dediğini anlayamadım.
İktisat profesörü çok güzel. Bir de e, şey rahmetli Birand'ın çok büyük soğukkanlılıkla onun kitapları bomba olarak atmasına evet, bu da bomba, bunu da atın demesi. Çok güzel bir video var.
Ben onu hatırlayamadım ya.
Keşke daha önceden izleseydim de onu konuşsaydık.
Ben onu hatırlayamadım ya.
O çok önemli bir video. <laughs> O kitabın gücünü gösteren bir video.
Olabilir. Ben ben Yalçın Küçük'ün şey iki bin on bir yılında Muharrem İnce'yi FETÖ'cü çıkartmaya çalışıyor. FETÖ denmiyordu o zaman da Fethullahçı çıkartmaya, cemaatçi çıkartmaya çalıştığı bir video hatırlıyorum. Muharrem İnce'yi.
Onu onu bilmiyorum. Ben Yalçın Küçük'ün komik videolarını <laughs> izleyerek günlük enerjim, günlük günlük enerjim <laughs> bir, bir de dur bir dakika.
Ee, Yalçın Küçük'ün komik olmayan videosu yok zaten. Yani ben aslında Mustafa Sarıgül'den daha komik bence.
Araya da yalandan böyle bilim sıkıştıralım mı? Bomba olarak kendi kitaplarını atıyor.
Hı hı.
Ben sonra bunu düşündüm, bir bağlantı kurdum. Almanya'da bir dönem e, tarih kitaplarına bir yanılmıyorsam seri ismi veriliyor. Özür dilerim. Bir dizi seminer yapılıyor.
Hı hı.
İsmi tarihle alakalı. Silah olarak tarih. Yalçın Küçük yıllar sonra aslında bilimsel birikimini gösterdi. Kendi kitaplarını bomba olarak uzağa atarken. Aslında ya hoca bunu düşünmüş olabilir.
O <laughs> ona binaense yok zaten kitap silahtır ya.
Haklı. Silah bir yandan.
Yani
Dur ya şey yok ya.
öyledir.
Yok yok mermisi olmayan yayınlar var. <laughs> Öyle var. Herkes birini vurmak için bir şey yazmıyor.
Hayır. Silah olarak sadece kötü anlamda söylemedim de. Ya ben bugüne kadar hiç kitlesel olarak silahları yasaklayan, kitlesel olarak silahları yakan veya silahların üre- üretilmesini engelleyen bir otorite görmedim. Ama <laughs> kitapları yaktıran, kitapları yasaklatan çok otorite gördüm.
Hmm. Evet.
Çok lümpence bir laf oldu. Kendimden utandım şu an. Bu nedir ya? Bu, bu sol böyle ucuz sol edebiyat kastım ama olmadı ya.
Kitaba evet kitaba saldırılan çok dönem var. Yazarlara saldırılan çok dönem var.
Yazarların mezarında saldırılan Can Yücel mezarına.
Tabii tabii tabii.
Kaç kere ya?
Tabii.
Mahsun'un da öyle yani.
Mezar korkusu yaşatan, mezarda saldıran, hep mezardaymış gibi yaşatmak isteyen her zaman oluyor.
<clears throat> Hep mezardaymış gibi yaşatmak isteyen çok var evet.
Evet. Gece bile edebi konuşabiliyorum.
O zaman o yüzden geç.
Övme kısmına ne zaman geçiyoruz ya? <laughs> Ben böyle çok ciddi konuşmak istemiyorum.
Burası burada kimseyi övmüyor.
Soruları önceden vermedin ama.
Soru sormuyorum ki oğlum ben sana.
Ben onları soru telakki ediyorum yani. Sen onları soru kıvamına getirmesen de.
O senin o seninle ilgili bir durum o yani. Zaten algılar ve olgular dünyasında yaşıyoruz ya.
<laughs> Gel şimdi bırak.
Hani aslında olgu olarak ben sana bir soru sormadım.
Bırak bırak.
Muhabbet açtım diyelim ama sen onu hani bir soru olarak algılayıp cevap verme, evet, şeyinde buldun kendini.
Tetikte bekliyorum. Tetikte bekliyorum. Ben malımı diyorum.
Buna itiraz edemedim çünkü biliyorsundur yani. Ben çok güzel itiraz ederdim normalde, biliyorsun.
Bilirim, bilirim. Bilirim, bilirim, bilirim.
Yani geçen mesela bir itiraz ettim senden iyi olmasın bir arkadaşa. Ya üç gündür komada çocuk. Hani öyle itiraz ettim yani.
Aha, bu bu <laughs> bu, bu konudaki etkili bu konudaki etkileyiciliğinden haberdar değildim.
Ha, tabii. Öyle olmaz dedim. Tık diye tık diye gitti. <clears throat> Bir avantaj bilmiyorum. Çocuk üç gündür komada yani. Kötü bir güç bence. Yani itiraz ettim diye komaya soktum.
Kurtulsaydı kurt
Düşün, ben sahneye çıkıp itirazım var cover yapsam herhalde kitlesel katliama sebep olurdum ya.
kurtulabilir. Yok onu. Senin yeni albüm ne zaman geliyor?
Benim yeni albüm bin dokuz yüz otuz dörtte yayınlandı ilki.
<laughs> Kim okuyor ya burada?
bin dokuz yüz otuz dörtte ben o zaman kimle çalıştım? Ee, yok vokal, vokalist bendim.
Kim okudu onu? O zaman. Ha sen okudun.
Soloyu mu soruyorsun? Grup işte.
otuz dörtte vokale okudum.
Solo otuz dört. Hayır, benim o bin dokuz yüz yirmili yıllarda Liverpool'da ufak tefek grup işleri oldu ama onların hiçbirinin kaydı yok.
Teganniyet. Hmm.
Hani <clears throat> bir stüdyoya girip bir şey yapmadık. bin dokuz yüz otuz dörtte ben ilk solo albümümü çıkarttım. E, gitarda Dave Mustaine vardı solo gitarda. Davulda Dave Grohl vardı. E, basçı Cliff Burton'dı ölmeden hemen önce, trafik kazasından önce Cliff Burton'dı.
Aa, yakinen, yakinen, yak, yakinen tanırım.
E, gitar ben de çalıyordum. Çok hani iki gitarlık bir iş değildi ama ben de laf olsun diye yani böyle ben şarkı söylerken böyle durmayı, böyle elini kolunu götüne mi sokacaksın, ne yapacaksın onu şaşırmayı sevmiyorum. O yüzden yalandan ben de üç beş tane e, power chords basıyordum.
Nasıl bir akis buldu bu bin dokuz yüz otuz dört?
bin dokuz yüz otuz dörtte öyle bir iş yaptık. Ondan sonra ben iki sene sonra e, sağır bir müzisyenle çalıştım. Piyanoda o geçti. Adını hatırlayamıyorum şu anda. Ama sağırdı adam. Sağır bir piyanistti. E, sağır olması ilgimi çekti. Onunla çalıştım bir dönem. E, daha sonrasında bin sekiz yüz yetmiş üçlerde yani işte bin dokuz yüz otuz dörtte onu yaptım. Sonra aradan bir süre geçti. bin sekiz yüzlü yıllarda da sinemaya gönül verdim demeyelim de orada çok beyefendi, tabii çok beyefendi bir adamla çalıştık.
Bir hezarfen yakışıyor.
Yani o kadar beyefendi hani, yani nasıl mesela biri karısının kafasına rakı şişesi koymuş mesela, hani karısına bir şey olmasın diye o rakı şişesini hemen orada rakı bardağını imha eden o kadar beyefendi.
<laughs> Düştü. Düştü.
Hani
Çay var mı ya? Ha?
o beyefendiyle sinemada bir şeyler yapacaktık ama olmadı.
Bu ne anlatıyor ya?
Batım.
Ya canım bin dokuz yüz otuz dörtte albümü yaptım. Ay o müzikten bir dönem ekmek yedik.
bin sekiz yüzlere geri dön.
bin sekiz yüz yetmiş yedide dedim ki sinemaya döneyim ben. bin dokuz yüz otuz dörtten bin sekiz yüz yetmiş yedi. on sene on beş sene var arada.
<laughs> Esin abla çarptı galiba.
Ama yani şimdi yani din, ya dinlemiyorsun ya dinlediğini anlamıyorsun. İki ihtimal burada şimdi burayı M G K toplantısına çevirip iki bin bir krizine
Evet. Anlayamıyorum. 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 Ben erken yatıyorum. Bu, bu saatte çok ayakta dur.
ben de erken geliyorum. Mesela geçen saat yedi idi yani.
Bir de iki saat. Evet, bu saatte hiç.
Bu noktada sen onu kaçırdın. Tekrar ediyorum, ben bin dokuz yüz otuz dörtte solo albümü çıkarttım. bin sekiz yüz yetmişlerin sonunda da sinemaya tekrar yöneldim. Orada anlaşamadık ortakla. Daha sonrasında bana siyasete atılma teklifi geldi. O dönem adım neydi? Metin miydi? Çetin. Ya Metin ya Çetin diye bir adam.
Doğan. Doğan.
İşte bir Konya'da şey yapacağız, sosyalist harekete başlayacağız falan filan dedi Çetin. Dedim Çetin öyle bir şey olmaz.
Yani dedim bu mümkün değil. Hadi yaptın, senin oğulların manyak manyak şeyler olur. İki tane çocuğun olur.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar senedir tarih okuyorum.
Başına bela olur dedim.
Hiç bu kadar tarihi zaman görmedim.
Yani dedim senin yarın öbür gün başına bela olur bunlar dedim.
Ne yap? <laughs> Boş zamanlarda <laughs> bak geçmişe gittim. Repliğe benzer bir yaşam sürdüğünü düşünüyorum.
Yani o yüzden daha sonrasında organik tarım düşündüm.
Evet.
Ee, sonrasında da çalışmamaya karar verdim.
Çay var mı?
Bohem hayatı benimsedim.
Çay var mı? Bohem hayatı. Charles Aznavour'dan esinlenerek. La Bohème'den.
Yok hayır, ondan esinlenmek değil.
Hiç dinlemedim. Bir kere bile dinlemedim.
Yok Charles.
Bir kere bile açıp dinlemedim.
Hayır. Adını bir daha söylesene.
Charles Aznavour.
Sen git ya.
Ben de bu fikirdeyim. Çay var mı ya?